Ha, sabah değişmemiş miydin atletini?
Öyle mi? Aa, evet. Ben de değişmem.
Şakir, senin için endişeleniyorum.
Niye?
Yakında sürmenaj olacaksın bu gidişle.
Tabii bu kadar iş. Bak bir de başımıza Fevza ile Macit çıktı. Sokakta kocası, evde karısı.
Feyza'ya söylemedim fikrimi ama Macit'in yaptıkları da beni aştı. Kadın ne dese hak.
Haklı mı? Sen ne biliyorsun ki?
Ay bilmeyen mi kaldı? Benim yanımda telefon ettirdi sekreterine geçen gün. Bu gece iş çıktı, gece gelmeniz lazım diye.
Ne yani, işi çıkamaz mı insana?
<laughs> En bayat numaradır bu. Herkes bilir. Çapkınlık yapan erkeklerin %90'ı aynı numarayı yapar.
Bu numara bayata demek hiç yutulmaz.
Hiç yutulmaz.
Sen de yutmazsın değil mi?
Ben mi? Deli misin? Ben de hiç kül yutacak surat var mı?
Yok. Aa, o ne?
Tetiğe dokunmuşum.
Nereden çıktı o?
Rahmetli babamın beylik tabancası. Annem taşınırken bıraktı da.
Aman bir kaza çıkmadan kaldır onu ortadan.
Aklım bir şeye takıldı da. Sen demin bir şey sormuştun, bu yalanı yutmaz mısın diye. Sen hala beni pek iyi tanıyamadın galiba.
Galiba.
Aslında ben hiç de göründüğüm gibi yumuşak bir kadın değilim. Hatta öfkelendiğimde hırçın bile olabilirim.
Elbette olabilirsin şekerim.
<laughs> Sen iyi bir insan olduğun için böyle görünüyorum. Başka kadınlara bakmadığın için. Bakmıyorsun değil mi?
Deli misin? <laughs>
<laughs> Hiç yaramazlık yapmıyorsun, değil mi?
O ben hiç yapar mıyım?
Ah, canım kocacığım.
Canım karıcığım.
Hele bir yap. Hele beni bir aldat. Alimallah gebertirim seni.
Ben.
<laughs> Lafın gelişini işte. Hiç yapar mısın değil mi kocacığım? <laughs> Oo, canım kocacığım benim.